It's just a static electricity. Your touch moving to the sound. Your lips are all I need.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Bugün de yine geçen videomuzdaki gibi oyunlar oynayacağım ve size göstereceğim. Ancak bu sefer Brawl Pass görevleri, yeni görevler geldi. Bu görevleri tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. İlk önce 3 maç kazan Shelly ile oyna etkinliğini oynamak istiyorum. Tek hesaplaşma modunda. Çifte girelim. Çifte de bir görevimiz var arkadaşlar. Ve oyunumuza başlayalım. Bu arada Shelly'nin aksesuarını açtım. Yıldız gününe hala açamadım. Oyunumuz başladı arkadaşlar. Takım arkadaşım Colt'uymuş. Shelly ve Colt. Güzel bir takım. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenirsiniz. Yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Takım arkadaşım bir Colt'u öldürdü. Güzel bir takım arkadaş aslında. 8 kutu kırdık. Yine içine aldım arkadaşlar. Yine çiçeğini. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Hayır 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 hayır. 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 Tara öldürdü bizi arkadaşlar. Hayır be. Colt da öldü. Takım arkadaşım da öldü. Bakalım etkinliği tamamlayabilmişiz mi? Hayır, tamamlayamamışım. Bir daha oynayacağım arkadaşlar. Bu etkinliği sizin için tamamlayacağım. Bu arada arkadaşlar videomun introsunu umarım beğenmişsinizdir. Onun üstünde çok çabaladım. Bence güzel intro oldu. Yine Colt ile dövüşüyoruz arkadaşlar. Kaybettim. Ben. Arkadaşım da kaybetti. Bu nasıl olur? Ama önce iyi gidiyorduk arkadaşlar. Bir daha oynayacağım. Nedense böyle oluyor. İlk videomda da kazanamıyordum arkadaşlar. Şimdi de. Takım arkadaşım Barley olmuş arkadaşlar. Bence kaybedeceğiz. Ama bakalım inşallah. Allah bilir. Belki kazanırız. 3 tane kutu kırdık arkadaşlar. 4 oldu ve 5 oldu.
Burada dövüş gidiyor. Evet, arkadaşım enerji çiçeğini aldı arkadaşlar. Evet, Colt'u öldürdük ama El Prime benim üstüme geliyor. Takım arkadaşım öldü mü? Hayır, ölmemiş. Ben öldüm ancak arkadaşlar. 6 saniyemiz kaldı. Kaç kaç. Evet, geldim arkadaşlar. Bibini öldürdüm ve başka bir Shelly'e saldırdım. Öldür onu. Hayır lan. Takım arkadaşım Shelly'yi öldüremedi. Ben ancak yine öldüm. 12 tane kutu kırmış arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Bence yeneceğiz ama bakalım. Yine Shelly'ni öldürdüm ve ben öldüm. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Shelly takım arkadaşımı öldürdü ama ikinci sıra geçtik. Etkinliği tamamlamış olduk. İki etkinliğiyle. Ben sizinle Shelly etkinliğini kazanıp videonu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu kanalda ancak Brawl Stars videolar değil, başka bir videolar gelecek. Ama şimdilik Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Takım arkadaşım bir güzel bir savaşçı aslında ama oynayabilen için İnternet biraz zayıf. Shelly'ni öldürdük arkadaşlar. Takım arkadaşım olmasaydı öldüremezdik. Hayır hayır, öleceğim öleceğim. Ölecektim be. Şimdi takım arkadaşım enerji çiçeğini aldı. Bull'a saldırıyoruz. Ve Bull'u öldürdük arkadaşlar. Hayır, Nita'nın ayısı beni dondurdu. Shelly öldürdü beni arkadaşlar. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Hayır hayır, ölme. Bir ölme bir ölme bir ölme ölme. Ulti not ulti ulti. Hayır be. Öldü arkadaşlar, takım arkadaşım. Yeni sıralamaya girebilmedi. Bir kez daha. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar.
Bu sefer takım arkadaşım Rosa. Colt ve hayır, takım arkadaşım öldü, bir tek ben kaldım. Aksesuarımı kullanıyorum arkadaşlar. Ve hayır lan. Öldüm arkadaşlar. Niye böyle oluyor lan? Bu sefer kazanacağım inşallah. Takım arkadaşım burada saklanmış arkadaşlar. Kaçalım biz buradan. Peşimize de. Rosa'nı öldürebilir miyim arkadaşlar? Hayır be, öldüremedim Rosa'nı. Takım arkadaşım öldürdü ama. Bakalım kaybedeceğiz miyiz? Yoksa kazanacağız mı? Bence kaybettik arkadaşlar. Evet, kaybettik. Evet, kaybettik. 5. sıraya çıktık. Aa, ben gelmişim arkadaşlar. Aa, benim haberim yok. Rosa'nı öldürmek. Öldürdüm Rosa'nı. Hayır, kaybetmedik. Yes be. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Şimdi öldük arkadaşlar. Ah be. Artık videoyu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. O Brawl Stars etkinliğini, görevliği tamamlayamasak da ama savaş kutusu açıldı. Bu büyük kutunu da açarken sizlere göstereceğim arkadaşlar. Belki karakter çıkıyor. Ve şimdi savaş kutumuzu açalım. Olabilir. Belki bundan da karakter çıktı. Ya Allah. Hayır arkadaşlar. Karakter çıkmayacak. Karakter çıksaydı bu bir işareti yanıp sönerdi arkadaşlar. Evet, dediğim gibi. Karakter çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Benim videomu like ve beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağ olun, kendinize iyi bakın.